Günaydın sevgili dostlar. Her ne kadar avcılığı uzun zamandır bırakmış olmamla beraber eskiden kalma alışkanlıklarla ve av çantamı saklamışım. İçinde bir sürü kullanılmamış şey var ama yangın tüpü de öyledir. Yani alırsınız, inşallah hiç kullanmazsınız ama bir gün gerekir bilir diye saklarsınız. Ben de 1970'li yıllarda avcılığa başladığım zamanlarda Kapalı Çarşı'dan aldığım bir Amerikan malı gaz maskesi torbası vardı. Bu hafif, omuza takılabiliyor, rahat taşınabiliyor. Yani arka tarafında bir iki tane ufak cebi var. O cepler de işe yarıyor icabında. Ama içinden çıkacakları şimdi teker teker göreceğiz. Siz de hayret edeceksiniz bu kadar şey bu çantanın içine nasıl sığmış diye. Bir kere olmazsa olmaz bir çakı. Bu 8 numara bir opineldi. Ucu kırıldı. Ben bunun ucunu tekrardan yaptım. Oldu 7,5 numara opinel. Dünyada tektir 7,5 numara opinel. Bunlar karbon çeliği paslanmasın diye silah boyasında da boyayıp karartmıştım. Ne paslanıyor ne de koku yapıyor. Karbon çeliği şeyler, bıçaklar genellikle koku yapar. Bu benim bıçak olmazsa olmazım. Daima bıçak hayat kurtarır. Bir bıçak ya da birden başka bıçak daima vardır. Hafif bıçak üst üste gelen şeylerle beraber ağırlığı olmadığı için yararlıdır. Mesela benim günlük taşıdığım bıçaklardan, çakılardan bir tanesi de bu. Sivas işi. Bir dostum hediye etmişti. Şöyle beyaz fonda görürseniz daha rahat olabilir. Son derece keskin, pala ağızlı. Cebimde taşıyorum. Her türlü işe yarıyor. Bazen kocaman kocaman taktik bıçakların yapmadığı şeyleri yapıyor. En önemlisi de işte elma kesiyor, elma soyuyor, ekmek kesiyor, domates kesiyor, soğan kesiyor, sucuk kesiyor. Ne bileyim, <laughs> arazide her türlü işe yarıyor pikniklerde. Bunu tekrardan cebime koyayım. Evet, bir tane paslanmaz çelik bardağım varmış. Bu paslanmaz çelik olmasının nedeni ısıyla içinde bir şeyler ısıtıp suyu kaynatıp içine bir çorba, kahve, çay yapabilirsiniz. Kenarları biraz yüksek. Rahat ele geliyor. Böyle günlük pikniklerde kullandığım eski kırılmış termoslardan kalma fincanlarım da, plastik fincanlarım da var. Bunlar da işte daha arkadaşlarla pikniğe mikniğe gittiğimiz zaman yanımıza alıyoruz hafif diye. Ama av çantasının içinde bu yok.
Şimdi bakın bunu gösterdiklerimi size sağa koyuyorum. Şöyle sağ tarafta. İçinden başka tesadüf elime ne gelirse onu çekeceğim. Şu hiç kullanmadığım bir life straw, yani yaşam pipeti diyebiliriz. Bunun bir tarafını suya, herhangi bir suya koyup öbür tarafından nefesle çekerseniz suyun içindeki mikrop, bakteri, spor, kurbağa, larva şeyleri, kocabaşları falan süzüyor. Mikropsuz bir şekilde suyu içmek imkanı olabiliyor. Çünkü doğada ne zaman susuz kalacağınız, nereden su ihtiyacı giderebileceğinizi bilemezsiniz. Bakın şey bile çözülmemiş. Duruyor. Söylediğim gibi yangın tüpü gibi hiç kullanılmadı ama ne zaman kullanılacağı da belli olmaz. Bir maske, bu da genellikle su süzmek için ben böyle şeyleri kullanırım. Yine gördüğünüz şöyle biraz bulanık falan suyu buradan dökerek öbür taraftan süzebilirsiniz. Bir de şey var, gerçi burada yok ama eskiden benim av çantamda bir çift günlük bayan pedi olurdu. Neden? Çünkü çizme ıslanır, ayakkabı, bot ıslanır, suya düşersiniz, ayağınız suya girer. Islak ayakla, ıslak çorapta kış günü 1, 2, 3, 4, 5 derece ısılarda yaşamak çok derece zor. Ayağın tabanına bir tane koyarsınız birer tane bayan pedi, suyu çeker, kupkuru olur ayağınız, aklınızda bulunsun. Bir yara bandı daima benim cüzdanımda da olur. Benim cüzdanımdaki yara bantları daima başkalarının işine yarar. <laughs> Benim çok fazla işime yaramamıştır. Daima başka birinin gereksinimi olabilir yara bandına. Bir küçük bir büyüteç. Bu büyüteçle hem ateş yakabilirsiniz zor durumda, hem de bir kıymık battı, bir şey oldu falan filan. Yani bir kıymık hayatınızı şey yapar, zindana çevirir şeyde çıkaramadığınız bir kıymık. Doğada o kıymıkları görüp çıkartmak için yararlı bir aparattır. Çakmak tabii ki olmazsa olmaz. Gazlı çakmaklara fazla güven olmaz. Benim eski film kutuları vardı, plastik ya da alüminyum. Onun içine kibritleri sarıp, naylonlayıp, mumlayıp saklardım. Yani suya düşse bile bir şey olmayacak şekilde. Çünkü çakmağın gazı ne zaman biter, ne zaman çalışır, ne zaman içindeki mekanizma ıslanır bilemezsiniz. Birden fazla alternatifiniz olmak zorunda. Benim nerede yukarıdaki?
Şeylerim de var benim. Yani vurduğunuz zaman Allah Allah. Nerede o? Yukarıdaki diğer av çantam. Ha, belki de arabadaki şeyde. Arabadaki ilk yardım setinin içinde. Magnezyumlu vuruyorsunuz, şey yapıyor. Gerçi bıçakların yanlarında da var. Hadi bir tane getireyim bıçak içeriden paylaşayım sizinle. Bu bana Mudanya'dan Cem kardeşimin özel yapıp hediye ettiği bir bıçak. Sırtında da Osman Ortaç 2017 yazıyor. Çok güzel bir anı benim için. Çok güzel bir bushcraft bıçağı. Taşınası bıçak. Yani boyut ve ağırlık olarak taşıyabilirsiniz. Bakın burada da bir ateş çıkartma çubuğu var. Bunu böyle sürterek kıvılcım elde edip bir kavı ateşlendirmek imkanınız var. Yani birden fazla şeyiniz, yönteminiz olması gerek ateş yakmak için. Çünkü ateş hayat kurtarır. Bir dikiş seti. Bir yeriniz yırtılır, düğmeniz kopar, fermuarınız bozulur, o olur, bu olur, çorabınız delinir. Daima birazcık dikiş bilmek, biraz sonra başka bir dikiş setine daha geleceğiz, gerekebilir. Gunwipe bu bir fuarda almışım. Yağlı silah silmek için. Silahınız, tüfeğiniz yağmurda ıslanır. Daha başka şeyler de var onun için ama o diplerde herhalde. Islanır, paslanmasın diye kurulamak ve yağlamak yararlı olabilir. Bir torba, poşet. İşte ekmek olur içine koyarsınız, çöpleriniz olur içine koyarsınız götürüp çöpe atmak için. Ne bileyim yani bir şeyler toplarsınız, meyve sebze toplarsınız. Bir yerden bir yere taşımak için yararlı olan bir şey daima. Bir iki tane şeyim var benim burada. Tuzak, muzak için paraşüt ipim dağılmış ama her zaman işe yarar. Bıçaklarımın saplarında daima vardır. Bakın bu benim için yapılmış. Cem kardeşim yaptı. Bir tane 9 mm mermiden bir çekme şey olur. Kışın eliniz soğukta donar, parmaklarınız bıçağı çekemezsiniz ama buradan rahatlıkla çekip çıkartabilirsiniz kınından. Bunlar küçük tuzaklar yapmaya yarar. Eğer şeyi bilirseniz tabii doğada yaşamı sürdürme, yani İngilizcesi survival kurallarını bilirseniz ve onları pratik hale getirdiyseniz tuzak da kurabilirsiniz. Kebapçılardan, mebapçılardan alınma ıslak mendiller daima gerekir, işe yarar temizlik için, hijyen için. Bir tane daha dikiş seti, bir otelden daha almışım. Yarar, içinde düğme var, iğne var, bilmem ne var. Çengelli iğne var. Bir diş Fırçası, macun da çıkar bir yerlerden. Bakın bu çok önemli bir şey. Bunun Space Blanket, uzay örtüsü, battaniyesi denilen Emergency Blanket, şu alüminyumlu bir şey. Soğukta ya da sıcakta. Yani hipotermiye düşmemek için, vücudunuzun ısısını korumak için sarınabileceğiniz, vücudunuzu sarabileceğiniz zor doğa şartlarından, sıcaktan ve soğuktan korunabileceğiniz incecik bir şey. Ve o da aynı şekilde şey gibi işte yangın tüpü gibi mutlaka kullanılmamış ama ne zaman kullanılması gerekeceğini bilemezsiniz. Bu Remington'un el ısıtıcısı. Bunlardan bende epey var. Şeyleri de var. Sobaları da var. Hadi onları da göstereyim. Kusura bakmayın, araya giriyorum. Aklıma geldikçe sağa sola gidiyorum. Bakın şu iki tane var. Şu benzinlisi. Kömürlüsünü bulamamışım. Çekmecede o da. Bunun yakında bir yerdedir. Benzinli bir cep sobası. Bunlar çok benim hayatımı kurtarmıştır avda. Ördek avında özellikle. İçine benzin koyuyorsunuz. Buradan çıkıyor. Şurada katalitik bir fitili var. Fitili yakıyorsunuz benzin. Burada fitil kızarmaya başladıktan sonra kapağını kapatıyorsunuz. Bunu da koyuyorsunuz. Kalbinizin üzerine, çizmenizin içine, cebinizin içine elinizi ısıtmak için, üstünde yazıyor zaten el ısıtıcısı da. Dur hadi karbonlusunu da bulayım size. Göstermemiş olmayayım. Bu da yedek karbonları, kömür çubukları. Gözümün önünde bulamıyorum. Daima kaybettiğin şey gözünüzün önündedir. Mutluluk ve sevgi gibi. İyi bakmak gerekir. Şu da bunun kömürlüsü, karbon çubuklusu cep sobasının. İçinde yanmaz bir kısım var. İşte asbest falan herhalde. Bir de kömür çubuk. Bunlar da yedek çubukları. Yakıyorsunuz bunu. Ucundan kızarmaya başlıyor. Ondan sonra kapatıyorsunuz. Çok kızsın istiyorsanız iki tarafından da yakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu yakılmış, kullanılmış. İçinde de bir yarım. Kullanımınız bittiği zaman kömürün yanan kısmını kırıp geri kalan kısmını koruyabiliyorsunuz. Benzinlide de öyle. Kapağı çıkartıp o katalitik sobanın fitilinin kalan benzini yakmasını sağladıktan sonra Kullanımımıza devam edebilirsiniz başka zamanlarda. Şimdi şunları böyle koyalım. Bunlar çantada değil ama özellikle soğuk avlara giderken mutlaka yanımda olurdu. Evet, buradan geldi konu. El ısıtıcısından. Bu bir kullanımlık. İçinde demir tozlu bir şeyler var. Böyle oksijen gördü mü ısıtmaya başlıyor. Bir kullanımlık ama işe yarar. Yarıyor. Bu olmazsa olmaz. 70'li yıllarda ilk ava başladığımda bir kere Beykoz ormanlarında çulduk şeyinde peşinde kaybolmuştum. <laughs> Bağırmaya da utanıyorsunuz. Yönümü bulup da yola çıkıncaya kadar akla karaya seçtim. Onun için bir tane pusulayla bir tane düdük daima benim boynumda asılı olur ava gittiğim zaman. Biraz evvel bahsettiğim dikişten tekrar geriye dönelim o noktaya. Bir adet neşter, ameliyat bıçağı, ameliyat bistürisi ve dikmek için, yara dikmek için bir katküt. Steril bir katküt. Bu da steril. Ondan sonra ne olur? Köpeğinizi domuz keser. Büyük bir yaralanma olur. Allah vermeye yarayı dikmeniz gerekir kanı durdurmak için. Onun için biraz hafif ilk yardım bilgisine ve bunları da kullanma cesaretine <laughs> ihtiyaç daima vardır. Gerek oldu mu? Oldu. Bir kere bir domuz avında köpek diktim. Bir çift kulaklık. Kulaklara takmak için, ses duymamak için. Şu da çok basit bir ocak. Utility frame. İçinde hani bu lokantalarda falan reşo diyorlar. Böyle mavi bir şey var, jel var. O jel yanıyor da üzerindeki şeyleri ısıtıyor. Bunun da böyle paket jelleri var. Hazır bir kullanımlık. Bir de tenekeden, saçtan bir parça var. Şimdi açmıyorum. Şöyle dönüyor bu. Üzerine mesela bunu üzerine koyuyorsunuz bunun. Altına da bir tane bu jelden koyuyorsunuz. Yakın çakmağı ya da kibriti neyse çayınızı kahvenizi yapın. O sevgili dostum Yavuz'la biz avlarda o çay çorba muhabbetini çok yapardık. O kadar çok hazır çorba içtik ki avda, özellikle ördek avlarında. Bakın şey derler. Kelimeyi tam çıkartamıyorum ama yazın giysini Kışın da gıdanı eksik etmeyeceksin çantandan. Yazın ne zaman bir fırtına kopacağını bilemezsiniz. Ne olacağını bilemezsiniz. Onun için bir ince bir yağmurluk, ince bir içlik daima çantada olması lazım. Ama yiyecek bir şey daima bulursunuz. Bir bostana girersiniz, karpuzdu, şuydu, buydu. Aç kalmazsınız. Ama kışın yiyecek bulmak zordur. Onun için yiyeceğinizi daima yanında bulundurursunuz. Kışın zaten sıkı giyineceğiniz için ekstradan bir önlem almaya gerek yoktur. Evet, bu kağıt mendiller, bir el sterilize etmek için sıvı. Biliyorsunuz biz bunları şeyde çok kullandık pandemi zamanında. Bir kurşun kalem ve kağıtlar not yazmak için, not bırakmak için çok yararlı. Kurşun kalem neden kurşun kalem? Çünkü tükenmez kalem bozulur, akar, kokar, bilmem ne yapar. Daima işe yarayan bir şeydir kurşun kalem. Bir de size bir şey espri. Amerikalılar uzaya çıkarken uzayda yazabilecek tükenmez kalem yapabilmek için milyonlarca dolar harcamışlar. Biliyorsunuz tükenmez kalem böyle dikine çalışmaz. Yer çekiminden mürekkebi arkaya gider. Daima böyle tutmak lazım. Uzayda da yer çekimi olmayacağı için nasıl çalışacak? Milyonlarca dolar geliştirmişler. Bir tükenmez kalem yapmışlar. Ruslar da kurşun kalem götürmüşler. Onun yerine uzaya işlerini halletmişler. Amerikalılarla Ruslar arasındaki böyle pratiklik farkı. Bir diş macunu, diş fırçasının yanına koyalım. İşte kahve, çay, ne bileyim çorba, hazır bir şeyler mutlaka çantada olur. Çocukluğumdan beri kullandığım bir çatal kaşık. Şimdi doğada çatalla kaşıkla mı yemek yenecek? Vallahi yeniyor icabında. İşte konserve oluyor, bilmem ne oluyor icabında. Bir konserve fasulye alıyorsunuz, ton balığı alıyorsunuz, bilmem ne alıyorsunuz. Gerekebiliyor. Mutlaka şart değil ama gerekebiliyor. Sabun bir yara yıkamak için bir yerde kesildi. Sabunlu su en iyi şeydir, dezenfektandır. Hijyen için bir küçücük bir sabun yanınızda olmasında yarar var. Bir gazoz açacağı, konserve açacağı, aslında konserve açacağı da gerekli. Şöyle bakalım, bu da benim her zaman çantamda olmasa da doğaya çıkarken yanıma aldığım küçük bir İsviçre çakım. Sika'nın 75. yılı için bana hediye etmişlerdi. Yurt dışında çalışırken bu çakıyı 1984 senelerinde falan, yani 40 sene oradan geçmiş en azından bu çakı bende. Gözüm gibi bakıyorum. Tırbüşon var mantar çıkartmak için. İki tane bıçağı var.
Keskindir daima benim bıçaklarım. Bir tornavidası. Bakın şu aynı zamanda küçük tornavida, yıldız tornavida ve konserve açacağı. Diğer tarafta da normal düz tornavida ve gazoz açacağı. Bir tane de biz vardır şurada. Bu da bununla bir delik delebilirsiniz. Şurası şey gibidir, matkap gibidir, keskindir. Bir deriye dikiş atabilirsiniz. Çok işe yarayan bir şeydir. Bu şey. Bu boy çakı en idealidir, en hafifidir. Bir sürü daha kalınları böyleleri de var ama nedense bunu taşımak benim için çok daha pratik, daha hafif. Yeteri kadar aparat da var üzerinde. Başka neler varmış? Biraz evvel bir poşet göstermiştim. İçinde yağ var. Tüfeğiniz, silahınız ıslanırsa falan diye. Bu da bir kumaş parçası. İyice yağ emdirilmiş. Tabii o modern şeyler çıkmadan önce, yani ne kadar eski. Yani 30 senelik bir bez belki bu. Belki daha fazla. Yağ emdirilmiş, tüfeği kurulamak, ıslak kalmasın diye için kullandığım bir şey. O çok kullanılmıştır. Başka ne var? Bir tane de İstanbul'da şeyden aldığım, Perşembe Pazarı'ndan aldığım bir tornavida seti. Düz ağız, düz ağız, 4 tane de yıldız. Bir de bunu çıkartıyorsunuz buradan. Kullanmamaktan da sıkışmış herhalde. Şuraya takıyorsunuz. Ucuna da gereksiniminiz olduğu ucu takıyorsunuz. Buyurun size tornavida. Tüfeğinizin dipçiğinin vidası gevşer. Tabancanızın kabzası gevşer. O olur, bu olur. Arabanızda bir şeye gereksinim olur. Mutlaka yanınızda sizi kurtaran bir şey olmasında yarar vardır. Ne derler? Alet işler, el övünür. Onun için ben de mekanik kökenli olduğum için böyle aletlere çok yakın sevgi ve saygım var. Evet sevgili dostlar, bitti. Boşaldı. Gördüğünüz gibi bu kadar şey bu çantanın içinden çıktı. Dış cepleri de var. Ben sabunu falan böyle dış cebe koyarım genellikle. Şey koyarım. Biley taşı koyarım. Bir tane küçük. Vardır biley taşı. Küçük biley taşları daima vardır sağda solda. Dedim ya benim bıçaklarım daima keskin olur diye. Bir tane biley taşı. Bunu yağ ile ya da suyla kullandığım için şey yapıyor. Kirletiyor dışarıyı, kirletmesin diye daima bir naylon içinde durur. Biley taşlarım vardır. Evet, neyin ne zaman gerekeceğini bilemezsiniz. Onun için daima hazır olmanız lazım. Bazı dostlar diyorlar ki biz silahtan hoşlanmıyoruz, tabancadan hoşlanmıyoruz. Tabanca tehlikeli bir şey ve insancıl bir şey değil. Fikirlerine saygı duyuyorum. Hadi biraz birbirimizi görelim. Laf konusuna gelelim şöyle. Evet.
Tamam. Biraz iri oldu ama boş verin. Ben de iri dururum, tabii düz, düz olur. Silahtan hoşlanmıyoruz, haz etmiyoruz. Silah iyi değil, şu değil, böyle falan. Şimdi sevgili dostlar, saygı duyarım. İnsanlar silahtan hoşlanmayabilir, sevmeyebilir, gayri insani bulabilir. Herkesin fikri kendine. Diyecek bir şeyim yok. Herkesin saygı çerçevesinde fikirlerine saygım var. Saldırgan olmamak şartıyla. Ancak neyin ne zaman gerekeceğini bilemezsiniz. Yani bunların büyük çoğunluğu hiç kullanılmamış, hiç gerekmemiş ama günün birinde kullanılabilir. Bir kısmı kullanılmış, evet. Bunlar böyle şeylerin, sobaların kömürleri, işte diş macunu, diş fırçası, sabundu, ıvırdı zıvırdı kullanılmış ama kullanılmamış bir sürü şey var burada. Silah da öyle. Allah göstermesin. Günün birinde kendinizi, ailenizi, ülkenizi, namusunuzu, dininizi, bayrağınızı, toprağınızı korumanız gerekebilirse Allah o günleri göstermesin. Bizim için kan veren şehitlerimiz bizi bugün o günlerden korudu. Ama caydırıcı olmak adına, hazır olmak adına silah kullanmayı bilmek, eğitimli olmak, güvenlik kurallarını iyi bilmek, ailemize bu kuralları öğretmek bizim boynumuzun borcudur. Dolayısıyla silahtan hoşlanmasak dahi silahlı olun, kişisel silahlanmaya önem verin. Evinizde yasalara uygun şekilde silahlar bulunsun. Tabanca ruhsat harçları çok pahalı, herkes tabanca alamıyor. Saygım var ama tüfek şimdilik, av tüfekleri, yivsiz tüfekler şimdilik daha kullanılabilir, daha kolay ulaşılabilir yasal olarak şeyler. Onun için en azından evinizde savunma amaçlı bir ya da birden fazla tüfeğiniz olsun derim. Evet, beni dinlediniz, bu eskilere döndürdünüz beni de. 30, 40, 50, bakın 70'lerde başlamışım ben ava. Ne yaptım? 55 sene falan değil mi? Baktığınız zaman hani bazen yorum yapıyor bazı gençler, 15-20 yaşlarında, 25 yaşlarında insanlar, işte o yanlış, senin söylediğin o öyle değildir, bu böyledir, sen şundan anlamazsın falan filan. Tamam, her şeyi bilmiyorum, her şeyi bilmek zorunda da değilim. Ama bildiklerimin arkasında da en az 50 sene var. Onu da unutmamak lazım. Evet, beni saygıyla izlediğiniz için teşekkür ederim. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. İyi günler dilerim.